Arkadaşlar merhabalar, sevgili dostlar, nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Bugün kısa bir video ile karşınızdayım. Ee, yükleme yapacağız. Bunu ara ara böyle küçük olumlu e, cümlelerle bilinçaltına yükleme yapmak istiyorum. Böyle bir düşünce gelişti bende. Bir bugün bir tek olumlamayla başlayalım. Bakalım hoşunuza giderse, bunun faydasını görürseniz yazarsınız, e, yorumlara bırakırsınız. Ona göre devam ederiz ya da devam etmeyiz. Ama bugünkü olumlamamız şöyle olacak. Bunu üç sefer söyleyin dostlar. E, dinlediğiniz zaman siz de kendiniz üç sefer dilinizde yüksek sesle söyleyin. Sizin bilinçaltınıza da aynı şekilde yerleşsin ve aktif olsun. Hani bunu bilinçaltına atılmış bir tohum gibi düşünün. Evet, bilinçaltımıza atacağımız bir tohum ve bunu her daim beslediğimiz zaman, o düşünceyi, o olumlamayı düşünüp de beslediğimiz zaman onu büyüteceğiz. Hayatımızda aktif edeceğiz. Evet, nedir olumlamamız? Gelelim asıl olumlamamıza. Ben yüce doğam ile birim ve sonsuz yaratıcı güce sahibim diyoruz. Olumlamamız bu. Bunu üç sefer söylüyoruz dostlar. Ben yüce doğam ile birim ve sonsuz yaratıcı güce sahibim. Burada bu olumlamayı kendinize de söylediğiniz üç sefer söyleyip aktif ettiğiniz şekilde sizdeki uyuyan yetileriniz, e, aktif olamamış, körelmiş duygularınız, uyuyan yetilerinizi aktif etmek, harekete geçirmek, eyleme dökmek olacak. Maksadımız bu. Kendinizi kendinize fark ettirmek. Burada asıl e, gücünüzü fark etmeniz, asıl gücünüzü elinize almanız ve asıl hiç kimseyi arkanızda destek beklemeden, kimseden yardım beklemeden bütün bunları yapacak olan kişinin kendiniz olduğunu fark etmeniz için. Evet, neydi olumlamamız? Ben yüce doğam ile birim ve sonsuz yaratıcı güce sahibim. Ben yüce doğam ile birim ve sonsuz yaratıcı güce sahibim. Ben yüce doğam ile birim ve sonsuz yaratıcı güce sahibim. Bizler Tanrı'nın parçalarıyız. Bizler dünyada Tanrı'nın yansımalarıyız. Yüce yaratıcının, Allah'ın, her şeyi yaradanın buradaki yansımalarıyız. Bizler bu gücü aktif edip yaratıcının burada istediği şekilde yaşayabilmemiz için, burada aslında her istediğimizi yapabilmemiz için sevgiyle, el ele birleşerek bu zorlu süreçlerden refaha çıkmamız için içimizde uyuyan gücü uyandırma vakti dostlar. Hadi bakalım, kim seyrederse, kim bu videoya denk gelirse bu olumlamayı kendisine üç sefer söylemiş olması Şu anki açtığımız enerji ile birlikte herkesin bilinçaltına yerleşecek ve onlarda da o güç uyanmaya başlayacak. Hepinize şifa olsun dostlar. Sevgiyle ve saygıyla hepinizi kucaklıyorum. Hoşça kalın.